MotoXey'den herkese merhaba arkadaşlar. Günlerden pazartesi, haftanın ilk günü, yine ilk paketimizi almaya gidiyoruz. Güzel bir gün, güzel bir hafta olması dileğiyle diyelim. Çayınızı, çorbanızı, kahvenizi önünüze alın. İyi seyirler. Üçüncü paketimizi teslim etmek üzere yola koyulduk. Bugünün konusu bu arada ikinci el motor muhabbeti. Alınır mı, alınmaz mı? Nasıl alınır? Nelere dikkat edilmeli? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Şimdi şöyle bir şey. Yani ikinci el motor alırken ilk dikkat etmeniz gereken şey aslında motorun kendisi. Yani bilindik piyasası olan bir model mi yoksa işte antin kuntin dat derilot bir şey mi? Zaten şu anda çünkü piyasa durgun. Hani çok böyle bilinmedik modeller alırsanız bu sefer satmanız zor olur. Elinizde kalma ihtimali daha yüksek olur. Bilindik bir model alacaksınız. Mesela ne olabilir bu işte Drifle, NS200 bu tarz böyle piyasası olan, alımı satımı nispeten daha kolay, parçası olan modelleri tercih etmeniz gerekiyor. Yine alırken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, motorun önce bir kozmetiğine dikkat edin. Çünkü hani bir grenaj deyip geçmeyin. Bir grenaj şu anda olmuş 500-600 lira, 1000 lira, 2000 lira, değişiyor modelden modele, markadan markaya. Kozmetiğine dikkat edin, güzel olsun öncelikle motorunuz. Yine motorun mekaniği de önemli çünkü malum yedek parça fiyatları, işçilik ücretleri bunlar da yüksek. Yani şu anda ucu ucuna bütçelerle motor alıyorsunuz. Bir de o motora masraf etmenize gerek yok. Mekaniğine nasıl dikkat edebiliriz diye soracak olursanız, mesela vitesli bir motor aldığınızı düşünelim. Abi bak hiçbir şey bilmiyorsunuz, tamam mı? Hiçbir şey, sıfır. Hiçbir bilginiz yok. Motorun işte random çalıştırın. Bir yerine böyle takılın, göz ucuyla takılın oraya. Yani inceliyormuş gibi yapın. Zaten eğer motorda bir sıkıntı varsa bu sahibini konuşturacaktır. Yani siz bir yere takıldığınızda ya abi orada öyle şöyle bir şey var falan filan diye anlatır hemen. Yani anlatmadım mı? Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Abi çalıştırın motoru, dinleyin. Yani nasıl çalışıyor motor? Öyle şıkır şıkır mı yoksa işte yurttan sesler korosu gibi Medat Diridot bir şey mi çalışıyor böyle? Hani bir çalışıyor bir çalışmıyor, böyle çalışsam mı çalışmasam mı arasında kararsız mı? Motorun sesinden bunu gerçekten anlarsınız. Hiçbir şey bilmeseniz bile. Buna dikkat ettiniz. Okey. Yine aynı şekilde abi motoru dik konuma getirin. Orta ayaklığı varsa daha iyi olur. Yoksa sorun değil. Motoru böyle bir dik konuma getirmesini rica edin eğer orta ayaklığı yoksa. Motorun ön tarafına geçin. Bakın abi. Ön teker hizasıyla arka teker hizası dümdüz hizalı mı?
Bir yamukluk, bir katrigotluk var mı yok mu? Buna da önemli. Buna da bakın. Yine motoru alın bir test sürüşüne. Bazıları ve motorunu vermek istemez. Ben olsam ben de vermem bu arada. Yani alacağınız insan eğer motoru veriyorsa bir motoru test sürüşüne çıkarın. Bir test geçişlerine bakın. Ara hızlanmalarına bakın. Motordan gelen tangır tungur sesler var mı yok mu ona bakın. Hepsini yaptınız. Okey. En önemli kısım. Hasar kaydı var mı motorun? Şimdi bak, motorun hasar kaydı varsa en tutulan model de olsa abi bu sizin satmanızı zorlaştıracaktır. Hasar kayıtlı motor alınır mı? Şöyle alınır. Piyasası örnek veriyorum 50 bin liradır. Adam 30 bin liraya satıyordur, alın. Ama o motorun muadilleri piyasası işte 50 bin liradır. Adam 45'e 40'a veriyordur. Onu almanıza gerek yok.
Adresiniz yanlış gözüküyor abla. Orası gözüküyor abla.
Hasar kaydı varsa fiyat uygunsa alınabilir ama yok. İşte piyasasına çok yakınsa fiyatı hasar kayıtlı motora bulaşmanızı tavsiye etmiyorum. Satmanızı dediğim gibi zorlaştıracaktır. Yine notere gittiğinizde ilk önce motoru almadan önce notere soracağınız soru şu. İşte bu motorun alımında, satımında herhangi bir sorun var mı yok mu? Çünkü önce parayı yolluyorsunuz zaten arkadaşa. Daha sonrasında noter zaten size soruyor alacak verecek işlerini hallettiniz mi diye imzayı atıyorsunuz, satışa alıyorsunuz. Ama eğer motorda alacak verecekte bir sıkıntı varsa, yani üzerinde haciz varsa, borcu varsa falan, para gider, motor gelmez. Öyle söyleyeyim size. Bunlara dikkat ediyoruz. İkinci el motor almanın mantıklı yanlarından bahsedeyim bir de. Şimdi şu anda mesela birçok markada, modelde kampanya var işte. Kredi kartına 12 ay 0 faiz. Şimdi ben bunu niye söylüyorum? İkinci elle ne alakası var konunun? Şöyle bir alakası var. Şimdi insanlar artık malum kredi faizleri yüksek. Kredi çekmiyor. Ne yapıyor? Adam gidiyor kredi kartına 0 faizle motoru alıyor. Onu satıyor, nakite çeviriyor. Yani bu tarz bir motor alınabilir. Mesela örnek veriyorum işte RS200 şu anda 158 bindir. Adam bunu alır. Nakite daha hızlı çevirebilmek adına 135'e üstüne jelatinleri varken satar. Bu şekilde de alabilirsiniz bu arada. Bu da mantıklıdır. Alınabilir yani. İlla fazla para vermenize gerek yok. Mesela CF Moto grubunda da en son bir ilan görmüştüm. 130 bin liraya işte 250 NK vardı. Sıfır jelatinleri üstünde. Hiç kullanılmamış. Bu arada yine sahibinin tutumu da çok önemli. Yani motoru alacağınız kişiyi de incelemeniz gerekiyor. Ya ben öyle yapıyorum en azından. Şimdi sorun ya, deyin en son yağını ne zaman değiştirdin? İşte adam daha böyle bilinçli bir kullanıcıdır işte der size.
Motorun yağını en son 3000 kilometre önce Motul 5100'de değiştirdim. Ne bileyim işte şu marka balata kullanıyorum falan derse, daha bilinçli bir kullanıcıysa daha temiz bir motor alma ihtimaliniz yüksek. Ama işte adama sordunuz en son yağı ne zaman değiştirdiğini. Adam dedi ne yağ mı ne o ne kardeş falan yaptı. O zaman abi cacık bir motor alma ihtimaliniz yüksek. Ya karşınızdakine bir de bakın yani Apache Keko tayfadan mı böyle dandun konuşan, sokak ağzıyla konuşan bir tip mi? Eğer öyleyse büyük ihtimalle zaten memleketin her yerinde tekere gelmiş, yanlamış, yan yatmış bir motor alma ihtimaliniz yüksek oluyor. Motorun da yine etrafına bir bakın, böyle saçma sapan stickerlarla mı doldurulmuş, ne bileyim işte saplama makinesi falan yazıyorsa bilin ki o motor hep böyle redline'la kesiciye gitmiş bir motordur. İlerleyen zamanlarda motoru elinize alma ihtimaliniz yüksek olur. Daha temiz bir motor almak istiyorsanız dediğim gibi sahibine dikkat edin. Motorun genel duruşuna dikkat edin. Bu arada şunu da açık sözlükte söyleyebilirim. Almayı düşündüğünüz bir model varsa bana yani sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. Yardımcı olurum. Bunu yorumlarda belirtin. Mesela işte ben bu motoru alacağım, ne düşünüyorsun gibisinden varsa bir düşünceniz ya da işte bir motor buldunuz sahibinden ilanı. Bunu bana atabilirsiniz yine Instagram'dan MotoXey. Elimden geldiğince incelemesini yaparım. Size yardımcı olurum. Fikir alışverişinde bulunabiliriz yani karşılıklı olarak. Öyle diğer motovloglar gibi akıl verip geçmiyoruz. Yardımcı da oluyoruz takipçilerimize. Saatimiz 4'e yaklaşıyor ve sanırım 13. pakete gidiyoruz. Emin değilim. Ya bundan sonra paketle bakmayacağım ya. Bakınca bereketi kaçıyor. Yeni bir taktik keşfettim. Şimdi pideciden ya da ızgaracıdan falan sipariş geldiğinde restoranı arıyorum. Daha gitmeden. Diyorum işte ben buradayım, şu kadar dakika sonra orada oluyorum. Yani benim siparişimi hazırlamıyorsan hazırla. Hazırlıyorsan ne kadar sürer? Hem beklememiş oluyorum. Paketimizi teslim ettik. Yeni paketimizi almaya gidiyoruz. Şu anda vardiyamızın bitmesine 7 saat var. Yine videoyu tam bu kısmında böyle durdurun. Böyle kalsın. Ondan sonra tahminlerinizi yorum olarak ekleyin. Sizce bugün kaç paket atabileceğiz? En fazla yaklaşana biber dolması. Da it gibi çalışıyoruz arkadaşlar. Hani yarın bir gün böyle güzel bir motor editinde işte Hande Yener sopa müziğini arka plana koyup günaydın geç uyandım falan. Tam öyle bir şey yapabilmek için şu an it gibi çalışıyoruz. Ama güzel olacak, değecek, karşılığını alacağız.
Saatimiz 8'e doğru yaklaşıyor. Yine yarım saat mola yaptık. Ne zamandan beri canım pide çekiyordu. Önceki videoda da bahsetmiştim. Bu sefer yedim. Atakum'a doğru gidiyoruz. Şu ana kadar <laughs> saat olarak güzel de iş. Umarım bu şekilde devam ederiz. Edemezsek de tabii keyfimizden önemli değil. Ya öyle hedefler medefler falan hayırdır kardeş ya. Ha? YKS mi kasıyor sanki anasını satayım? Atarsın atamazsın. Paket bu yani. Hani bugün atamazsın, yarın atarsın, yarın atarsın, bugün atamazsın. Bu işler böyledir. Ya da hiç atamazsın. Kader kısmet. Şuradan bir yuvarlanıp düşsen anlamını görürsün yani. Öyle bu işin bir ciddiyeti var. Anlatabiliyor muyum kardeş? Yakıtımızı aldık. Yine paket alacağımız noktaya doğru gidiyoruz ama gerçekten güzel bir trafik var bizi bekleyen. Şimdi buradan böyle eksantrik hareketler yapmadan gitmek zor. Yapmamız gerekiyor ne yazık ki. Ben de istemezdim öyle işte sağdan soldan dondan fırlar gibi çıkmayı ama yapacak bir şey yok abim. Motor stop eder durur. Arkamızda zaten ağzına kadar pizza var. Bakalım sonumuz ayrı olsun ya. Niye yapıyor bunu ben de anlamadım. Benzin aldıktan sonra böyle oldu. Umarım benzin diye başka bir şey almamışızdır. Niye böyle oldu ben de anlamadım. Hayırlısı olsun. Yine bir günü daha bitirdik. Bir güneşi daha batırdık. Hayallerimize, hedeflerimize bir adım daha yaklaşmış olduk. Ama şu an içimde çok değişik hisler var. Her an yağmur yağabilir gibi. Bir de sağ olsun arkada da 9 tane pizzamız var. Büyüklü küçüklü. Umarım devrilmemiştir. Açtığımızda böyle kafamıza devrilmez. Sağ salim şu pizzaları atalım. Başka bir derdim yok gibi şu an için. Vardiyamızın bitmesine yaklaşık 2 saat var. Merkeze doğru gidelim, belki oradan paket atar ya. Aynen. Şu an tam böyle merkezde Atakum'un göbeğindeyiz. İki taraftan da atabilir. Ben merkezden atsın istiyorum. Atakum'dan buraya paket atmış hazır. Merkeze doğru gidelim. Bir de merkezden atsın da kanka o kapıyı da azıcık bir dikkatli aç koyayım. Altıma s**tim ya. Korktum korktum. Çarpacağından değil, bir anda böyle açınca korktum. Vardiyamızın bitmesine şurada 1,5 saat kalmış. Merkeze geldik diye sevinirken Atakum'dan paket attı. Yine Atakum'a gidiyoruz. Ya umarım bizi çok daha uzaklaştırmaz ya. Vallahi billahi bak. Hani uzaklaştırırsa benim tersim pistir. Gece 1'e kadar çalışırım yani. İnsanın ayarlarıyla oynamayın. Bütün Samsun'u gezdiririm size. Daha yeni geldik abi. Niye bizi bir daha çekiyorsun oraya ya? Tamam biliyorum, evet orada güzel kızlar var. Beni çok istiyorlar ama havamda değilim baba. Modumda değilim ya. Aa.
Ne ateş var ne de duman, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Yani yapacak bir şey yok abi. Yok yani. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen kuryesin dediler. Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru. Aşk bir sudur, iç iç kudur. Aşkı çekene derdi bilene sor. Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil seni sevende. Ne abi? Ama geldik geldik de. Bak şimdi başımıza gelen olaya bak. Bir tümseye girdim sert bir şekilde. Bak şurada bir grenaj vardı. Şurada. Gözüküyor mu bilmiyorum ama artık yok. 700-800 lirası vardır. Bir de diğerinin tırnağı da kırılmış. Onu da değiştirmemiz lazım. Akşam akşam 2000'lik olduk. Saatimiz 11. Vardiyamız bitti. Ben 11 çeyreğe kadar çalışacağız diye biliyordum ama 11'e kadar çalışacakmışız. <laughs> Sürpriz oldu benim için de. Yine bugünü 32 paketle kapatıyoruz. 32 paketin kazancı vergilerle birlikte 1750 lira oluyor. Bugün 200 liralık yakıt aldık. 250 lira yemek yedik, içtik, çay kahve. Toplam 450 lira bir giderimiz oldu. Yine giderimizi kazancımızdan düştüğümüzde cebimize kalan para bugün için 10 saatlik, daha doğrusu 11 saatlik çalışma performansında 1300 lira oluyor. İyi, Allah bereket versin diyelim. En kötü günümüz böyle olsun. Videoyu bu kısmına kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yine video ile ilgili düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle.